Kedilerin tüylerini tıraş ettirme ihtiyacı, genellikle veterinerin önerisi veya belirli durumlar söz konusu olduğunda ortaya çıkar. Bu nedenle genel olarak kedilerin tüylerini tıraş ettirmesi gerekli değildir. Kedilerin tıraş ettirilmesi genellikle veterinerler tarafından sağlık sorunları veya belirli ihtiyaçlar doğrultusunda yapılır. Kedilerin tüylerini tıraş ettirmenin bazı yaygın nedenleri şunlar olabilir. Mantar veya parazit enfeksiyonları, tüylerin tıraş edilmesi, tedavi sürecini kolaylaştırabilir ve ilaçların uygulanmasını daha etkili hale getirebilir. Kötü tüy düzeni veya düğümler, uzun tüylü kedilerde tüy düzeni sağlamak zor olabilir ve düğümler oluşabilir. Bu durumda tüylerin tıraş edilmesi düğümleri çözmek ve tüylerin sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olmak için gereklidir. Sıcak havalarda serinlemek, bazı sahipleri, yaz aylarında kedilerini serinletmek için tüylerini tıraş ettirebilirler. Ancak tüyler kedinin cildini güneş yanığına karşı koruyabilir, bu nedenle tüylerin tamamen tıraş edilmesi yerine kısaltılması daha uygun olabilir. Cilt sorunları, bazı cilt rahatsızlıkları veya alerjiler nedeniyle veterineriniz, kedinizin tüylerini tıraş etmenizi önerebilir. Bu, ilaçların cilde doğrudan uygulanmasını veya cildin daha iyi havalanmasını sağlayabilir. Kedilerin tüylerini tıraş ettirmesi genellikle sağlık açısından bir sorun teşkil etmez. Ancak, bazı önemli noktalara dikkat etmek önemlidir. Kedinin cildi, kedinizin cildi hassas olabilir ve tıraş işlemi cilde zarar verebilir. Özellikle yanlışlıkla kesilmeler, kesikler veya tahrişlere yol açabilir. Bu nedenle tıraş işlemini profesyonel bir tıraşçı veya veteriner yapmalıdır. Güneş yanığı riski, kedinin tüyleri, güneş yanığına karşı doğal bir koruma sağlar. Tüylerin tamamen tıraş edilmesi durumunda, kedinin cildi güneşe daha fazla maruz kalabilir ve güneş yanığı riski artabilir. Bu nedenle, kedinizin dışarı çıkarken güneşe maruz kalmayacağından emin olmanız önemlidir veya tüyleri kısaltarak güneş yanığı riskini azaltabilirsiniz. Soğuk hava, kedilerin tüyleri, soğuk havalarda onları sıcak tutar. Tüylerin tamamen tıraş edilmesi durumunda, kedinin soğuktan etkilenme riski artabilir. Bu nedenle, kedinizi soğuk havalara karşı korumak için alternatif önlemler almanız gerekebilir. Özetle, kedilerin tüylerini tıraş ettirmek genel olarak gerekli değildir. Ancak belirli tıbbi sorunlar veya tüy düzeniyle ilgili sorunlar söz konusu olduğunda veterinerinizin önerilerini takip etmek önemlidir. Veterineriniz, kedinizin durumuna ve ihtiyaçlarına göre en iyi tavsiyeleri verecektir.